Yarın itibariyle sonra yüzümü sakladım. Sonra soyadımı sakladım ama artık hiçbir şeyimi saklamıyorum. Ablanın kemikleri rahat edene kadar ben aslanlar gibi buradayım. İsteyen istediği gibi dava açabilir bana. Hiç sorun yok. Ben buradayım.
Sultan Hanım, üzülmeyin. Bizler de sizler gibi aynı, çok teşekkür ediyoruz size. İyi ki sizin gibi dostlar, kardeşler biriktirmiş Güllü Hanım. İnşallah bugün ve bugünden sonra rahat uyuyacak Güllü Hanım. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin.
Amin.
Bizler de çok sevindik.
Gidiyorum. Ben gidiyorum. Yemin ediyorum da huzurla tutacağım.
Hep beraber Çınarcık'a gidelim mi arkadaşlar? Evet yazın hep beraber Çınarcık'a gidelim mi?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Tövbekar sen yurt dışındasın, nasıl gideceksin?
Allah'ın adaleti büyüktür Allah'ım. Bir ananın kanı yerde kalmadı Allah'ım ya Rabbim.
Bu haberi sabah alsaydık şu an oradaydık Melih ablamla.
Tuyam, tuyam, tuyam. O anayın sütünü emdi memeklerinden emdiği süt burnundan gelsin emi. Emi şimdi sana söylüyorum şimdi. Emi o kadın sana neler yaptı neler neler kurban olayım.
Sakinliğini koru, sakinliğini koru. Şu an önemli bilgiler gelmeye devam ediyor.
Bana bir şey daha söyleyeceğim.
Sakinliğini koru.
Haberciler de olmaya başlamış, haberlerde yayınlarlar arkadaşlar.
Ya ya ya. Hani yokturdu? Hani tutuklamalar yokturdu? Ha? Çakallar sizi çakallar. Konuşun bakayım şimdi.
Hani yalandı?
Konuşun.
Hani yalandı? Yalan haber yapıyorduk bizler.
Hani yalan? Hani yalan?
İnşallah şu ters kelepçeyi görürüz.
Hani utanmıyorduk biz. Hani bir kıza iftira atıyorduk biz. Hani iftira atıyorduk biz. Ne oldu? Ne oldu? Allah'ın adaleti şaşmaz şaşmaz. Ya biz kıza iftira atıyorduk. Hani ne oldu? Ne oldu? Şimdi utanmıyorsunuz mu bakayım yapabilecek misin bakayım yayın? Bu kadının resmini arkanıza koyun var ya. Sizden rezil insan yoktur. Sizden rezil insan yoktur. Bu kadının resmini arkanıza koyun
Bomba bir haber. Melih abla.
Ha.
Melih abla bomba bir haber geliyor size. Başkent
Sakinliğini koru.
Yemin et.
Başkent Hukuk'tan bomba bir haber geliyor. Bir saniye.
Şu an ben de görüşmedeyim. Netlik kazanırsa dönüş yapacağım size. Çok önemli.
Ben mesajlarıma bakmıyorum, kalp krizi geçireceğim. O kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum ki.
Arkadaşlar.
Yemin ediyorum var ya.
Melih abla.
O kadar mutluyum.
Melih abla.
Efendim abi.
Melih abla.
Efendim abi.
Şimdi Başkent Hukuk sayfasında paylaşım yapıyor. Günün bombası olsun abla.
Hadi abi.
Haydi abi ya.
Hadi abi.
Ya.
Hadi.
Ben söylemiyorum.
Bismillah.
Ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Başkent hukuktan görelim. Şimdi ben alıp ekranlara verdireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar hep beraber başkent hukuk yazar mıyız?
Ay kalbim duruyor.
Evet arkadaşlar. Zafer bizim zaferimiz.
Kalbim duruyor.
Zafer bizim zaferimiz.
Bol bol beğeni, bol bol beğeni gelmekte olan geliyor.
İşte.
Lütfen bol bol beğeni geliyor.
Allah'ım.
Başkent Hukuk Bürosu'na herkesin huzurunda teşekkür ediyorum. Adaleti en iyi şekilde işlemesi için ellerinden geleni yaptılar. Tüm avukatların ellerinden ayaklarından öpüyorum. Ben bilgiyi aldım ama bilgiyi onlar paylaşacak, bana rica ettiler. Lütfen sabırlı olun. Şimdi bilgi paylaşılacak ve hepimiz gözlerimizle göreceğiz.
Ha. Asıl şimdi itiraflar geliyor, itiraflar. Geride kalanlar korkun.
Ben de başka bilgi aldım ama farklı bir bilgi aldım.
korkun. Gözü döndü, tüberk geliyor, tüberk, tüberk.
Melihacığım Yayında
Tüberk sakladı, sakladı. Anayın arkasında durmadı.
Emin bir yerden bir haber aldım. Arkadaşlar buraya başka kişiler gelip trolleyecekler. Bana almışlar başka sayfalarda. Lütfen onları görmeyin. Çok ağır olanları bize bildirin. Biz halledelim.
Gözünü seveyim arkadaşlar.
Aynen
Lütfen. Çok önemli yerdeyiz. Sizden ricam chat. Arkadaşlar modlardan iki kişi aşağıda mutlaka dursun. Bakın bunlar var ya bugün bize spam aldılar. Sevincimiz
Ben inmem vallahi. Ben inmem.
Melih abla, Melih ablacığım şu anda cinayet büro, hırsızlık şubesi hepsi orada. Hepsi devrede.
Meliha. Okuyayım mı Sevda? Müsaade var mı?
Yok daha ha şimdi mi?
Sana veriyorum bu şanlı görevi. Sana veriyorum.
Bir saniye önce Başkent Hukuk paylaştı.
Onu ben yapsam olur mu ya? Onu ben söyledim Sevda abla.
Osman, sen o gece
Onu da ben paylaşsam olmaz mı ya?
Kadınlar kadınlar kibar.
perdeyi kapatırken efendim
Aliye'ye veriyorum o görevi lütfen.
Osman sen o gece perdeyi kapatırken de kaydın mı?
Tamam abla.
Sen bu devleti annene babana masalları ile mi kandıracaktın? Bitti yazmışlar.
Ya.
Vay Osman vay.
Neler içeride.
Osman, Melih abla Osman olay yerinde.
Evet Çağrı Bey sizi dinliyoruz.
Abi Osman da olay yerinde, bilginiz olsun.
Evet.
Yani Başkent Hukuk paylaşıyor bunları şu anda. Çünkü birebir şu anda istişare halindeler. İstersen tövbekar sen orayı bir oku.
Osman içerideymiş.
Yani biz ifademizde boşuna Osman demedik. Bize kızanlara söylüyorum şimdi.
Osman nezarette şu anda.
Şimdi Chat yıkılıyor. Chat yıkın burayı yıkın.
Tekrar okusana diyenler olmuş Sevda. Osman sen o gece perdeyi kapatırken de kaydın mı? Sen bu devleti annene, babane yazmışlar. Masalları ile mi kandıracaktın? Bitti.
Herkes başkent hukuk yazabilir mi lütfen?
Başkent hukuk, başkent hukuk, başkent hukuk. Orasını anlamadım mı diye. Tekrar oku.
Çağrı, Çağrı, Çağrı bir dakika Çağrı, senden rica ediyorum.
Ayrı, ayrı.
Eğer avukatlarımızdan, değerli avukatlarımızdan bir tanesini rica edersen, şimdi belki karmaşa içerisinde ama ilerleyen dakikalarda ve saatlerde bize bilgi vermek için yukarı gelirlerse, üstü kapalı da olsa en azından bilirkişi ağzından duymak bizi onore eder.
Tamam abla. O zaman şöyle yapalım.
Ben bir yeri yanlış okumuşum. Düzeltiyorum arkadaşlar. Orada anne baba yanlış olmuş. Çok özür diliyorum. Osman sen o gece perdeyi kapatırken de kaydın mı? Sen bu devleti anneanne babaanne masalları ile mi kandıracaktın? Bitti. Anneanne babaanneymiş. Ben orayı yanlış okumuşum. Özür diliyorum.
Sevda abla, ben şöyle yapıyorum.
Anneanneyle babaanne kaymıştı ya.
Sevda abla, ben şimdi başkent hukukla görüşüyorum. Gerekli açıklamayı yapacaklardır. En azından bilgi kirliliği olmaması açısından. Hani insanlar bizim ağzımızdan duymasındansa daha çok hukukçunun ağzından duyması daha güzel olur diye orada paylaşım yapıyorlardı.
Evet, evet. Şeref verir. Sen kim hangi linkle neyle gelirse gelsin, senden ricam gerekirse telefon konuş, hoparlörü aç, en azından biz dinleyelim.
Tamam, ben şimdi hemen konuşuyorum ablacığım. Hemen konuşup dönüyorum.
Arkadaşlar aşağıya bakın, Ferdi Bey gelirse alın ha bakın.
Bizler için de sağlıklı olur.
Ferdi Bey
Bakıyorum.
Bizler için canımızı veririz, canımızı.
lazım. Çektiler.
Bakıyorum ben.
Başkent hukuk yazarak Instagram hesabından hikayeden görebilirsiniz.
Biz elimizden geleni
Kervanla mesajlarını paylaşıyorlar.
Sultan buradaymış arkadaşlar. Keyfinde ya da Nisa müsaade edin Sultan'ı bir deneyelim. Eğer spam görürsem Melih abla tekrar indirelim.
Tabii abla. Tamam abla tamam.
Melih abla bana bir notluk verir misin ya?
Abicim çok
Sana zahmet.
Tamam, hemen veriyorum. Hemen hemen. Arkadaşlar çete çok dikkat etmeniz lazım. Sizden ricam çete çok dikkat edin.
Okuyorum ama
Sultan'ın hesabı şu an özel, sen görebiliyorsun Melih abla.
Dur.
Aşağıda yıkılma var yani misafir isteğini anlatamam. Hiç kimseyi göremiyorum.
Alın bir haber daha.
Çok karışık aşağısı.
Osman nezarette.
Verdim tövbe abi.
Diğer ikileri
Sultan Hanım istek attım diyor arkadaşlar. Sultan Hanım istek attım diyor.
ayrı ayrı yerlere konulmuş. Birisi yıkıyormuş ortalığı, bir tanesi de sessiz sessiz ağlıyormuş.
Abi yok. Ha, geldi.
Sultandır kesin ha. Tuyan kesin ortalığı yıkıyor Sultan'ın sesi. Sultan ben sana seslendiğinde beni kendi alır.
Melih abla.
Ne Meliha diyordun. Ne Meliha.
Melih abla Sultan'da şu an spam gözükmedi değil mi?
Melih abla.
Yok.
Melih abla.
Geldim geldim buradayım.
Melih abla duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum abi duyuyorum.
Şimdi Sevda abla bir şey söylemişti. Ben başkent hukukla görüştüm şu anda. Şu anda içeride gözaltı sayısı fazla. Tam net bilgilerle birazdan başkent hukuk bir açıklama yapacak. Muhtemelen ben ses dinleteceğim veya kendileri bağlanacaklar. Orada ben geleceğim abla, bilginiz olsun. Sevda ablamın söylediği şeyi en azından rica oldu.
Tamamdır Çağrı kardeşim, baş tacısın.
Bunları da kabul ettiler.
Ben biliyordum, kendileriyle telefonda görüştüm ama burada açıklamam hani biliyorsunuz resmi olarak doğru olmaz. O yüzden onların ağzından duymak hepimizi onore edecek. Gözaltı sayısı 3'ten fazla diyeyim, siz anlayın.
Çiğdem'in abisi, Çiğdem'in abisi Tuba, Çiğdem'in abisi Tuborg ve Tuborg'un iki tane
Şu an dörtte. Hayır, bir dakika bir şey söyle. Dört kişi ama ekipler git. Melih abla dört kişi ama şu an ekipler gitmiş birkaç kişi daha almaya.
Oo. Kızlar, Siyam'ın babası, bakın Siyam'ın babası, bunu unutmayın.
Şu anda gözaltı sayısı 2.
Ben ilk gün ne dediysem onlar hepsi alınacak. Bak göreceksiniz.
Melih abla, gözaltı sayısı 2 veya 3 değil ablacığım.
Arkadaşlar ben boşu boşuna kalbim benim temiz temiz. Ben size söyleyeyim.
Çağrı, Çağrı bir şey söylüyor. Çağrı biraz yüksek sesle kardeşim.
Sevda abla, Melih abla, şu anda gözaltı sayısı 2 veya 3 değil, daha fazla.
Çağrı şu anda dört kişi Çağrı. Dört kişi.
Abla biraz daha fazla, biraz daha fazla. Başkent hukuk şu anda birazdan açıklama yapacak Nisa abla, birazdan.
O zaman diğerlerini de aldılar.
Arkadaşlar spam atıyorlar. Sizlerden tek bir ricam var. Allah rızası için.
Ben 9 kişi diyorum.
Ekranları beğenelim. Ekranları beğenelim.